Oğlum buymuş lan araba.
Oğlum araba 10 numaraymış lan. Cem abi nasıl almış bunu?
Kanka eskisini satıp borca girmiş, üstüne de para koyup bunu almış. Yemin ederim var ya kıyak arabaymış ha.
Bir defa niye aldık?
Kanka bu sefer özel bir nedeni yok. Kafa dağıtalım istedim.
Yapıştır be. Kanka yolda giderken de Berko'yu alalım mı lan? Ne zamandır görüşmüyoruz he?
Vallahi ben de özledim Kozalak'ı. Ara lan alalım.
Aradım ben onu.
Ne ara aradın lan?
Yolda gelirken.
Niye soruyorsun oğlum o zaman?
Oğlum adet yerini bulsun dedim. Atla.
Hadi bin bakalım.
Yine de neşemiz çok, buluruz bir yolunu, olursun şok şok.
Numaraymış lan araba.
Cepte paramız yok, yine de neşemiz çok, buluruz bir yolunu, olursun şok şok.
Oğlum yanına bak oğlum.
Nerede bir akıllı ederiz hep deli, niyetimiz kötü değil, hayat cilveli. Yine mi bizi arıyor komiser abi? Deli zekalılar yine ne suç işledi? Cepte paramız yok, yine de neşemiz çok, buluruz bir yolunu, olursun şok.